Şey, işini rahatlatabilir. İsmail Aktaş. Aşağı yukarı yirmi yıldır bu işle uğraşıyorum. Ee, babamızdan biz e, tarımda hayvancılıkla, normal çiftçilikle başladık. Babam bu şekilde devam ediyordu. Biz beğenmedik. Fabrikada çalışmayı seçtik. Sonra baktık gittiğimiz yol yanlış. Kazandığımız para cüzi. Tekrar babamızın gittiği yola döndük. Geleneksel çiftçilikte yaptığımız çok yanlışlar vardı. Doğru bildiğimiz yanlışlar vardı. Herkes atadan dededen kalma yöntemlerle devam etmek istiyor. Çünkü bir bilgi birikim yok.
Ercan Sütlü, Doğal Hayatı Koruma Vakfı'nda yani W W F Türkiye'de doğa koruma uzmanı olarak çalışıyorum. E, çiftçinin işleyişi esnasında sıkıntılı olabilecek uygulamaları bertaraf etmek için uygun e, yöntemler belirleyip çiftçiler için, e, çevre için, toprak için e, faydalı olabilecek yöntemleri uygulatmaya çalışıyoruz. Temel amacımız sürdürülebilir olmak, doğaya saygılı, doğayla uyumlu bir çalışmayı sağlamak ve bunları yaparken e, gerek modern teknolojiden, gerek geleneksel davranışlardan, gerekse bilimin e, temelinde işleri organize ederek, birleştirerek, harmanlayarak yapmak. Temel amacımız bu.
İbrahim Demir. Öbür çiftçi arkadaşlarımızla beraber bizler uygun görmüşler. E, nihayetinde de e, başladık kullanmaya, faydasını da görüyoruz. Yanlış yaptığımız uygulamalar vardı. E, biz günün her saatinde gidiyorduk, e, ilaçlamamızı yapıyorduk. E, daha sonra bu damlama şeyini uygulamaya başladık. Gelen o uydudan gelen bilgiler, telefonuma gelen mesajlarla, tarlamdaki sensörün vermiş olduğu bilgilere göre sulamamı buna göre yapmaya başladım. Hayat konforum da arttı yani. Yani kendimi sıkmıyorum, bunaltmıyorum. Çünkü görüyorsun, ne yapacağını görüyorsun. Sana telefonda geliyor.
Önceden toprak tahlillerini altı ay ya da altı aydan daha az bize önem bekliyorduk. E, elimize gelip net bir açıklamamız da yoktu. Sadece tahliller geliyordu. Bunu yorumlamamız yoktu. Şu anda on dakikada toprak tahlili elimize aldık ve genel bir açıklamamız var. Gübrelemeyi düzgün bir şekilde yapıp e, maliyeti düşürmek ya da gereksiz gübrelemeyi normale çekmek anlamda yapılan şeyler güzel. Toprak tahliline göre yaptım. Verim neredeyse ikiye katladı.
W W F ve Anadolu Efes İşbirliği içinde yürüyen Gelecek Tarım'da çalışmasında elektronik ya da e, teknolojik olarak kullandığımız cihazlar. Bir istasyonumuz var. Bu istasyonlar toprakta yerleştirdiğimiz tarlanın hava sıcaklığını, hava nemini, toprak yüzeyindeki sıcaklığı nemini, toprak altındaki sıcaklık ve nemini ölçüyor. İkinci bir teknoloji olarak uydu görüntülerinden destek alıyoruz. Uydu görüntüleri çeşitli algoritmalar sayesinde tarlanın durumunu, işte çeşitli zaman aralıkları çekilen görüntülerle tarlanın sağlığını, nerede verim daha iyi, nerede sağlıksız bir durum var, bunun koşulları ne, bunları gösteren bir görüntü. Uydu görüntülerinin dışında telefon uygulamalarımız var. Telefon uygulamaları sayesinde de bu bahsettiğimiz hem toprak analizi sonuçlarını çiftçiye doğrudan iletebilme, hem de istasyonun sunduğu verileri ve uydu görüntülerinin sunduğu verileri telefonda takip edebilme şansı buluyor.
E, toprağımızdaki yağışla ilgili toprak altı nemi, toprak üstü nem oranını, suya ihtiyacı olup olmadığını veyahut da fazla sulama yaptıysak e, onun yaptığımız şekil mesela onları da gösteriyor. Onun için de zaten sulama şeyimizde, periyotumuzda bu bize e, telefonumuza indirilen bilgiler doğrultusunda yapıyoruz.
Bence faydalı. Tarladaki gereksinim, su gereksinimi ya da ne bileyim ilaçlama ya da gübreleme gereksinimin bildirilmesi daha önceden, ya hastalıklar gelmeden daha önce önlem almamızı sağlar.
İsmim Yaşar Karabey. altmış yaşındayım. Devlet memuru olduğum için doksanlı yıllardan sonra bir fiil ben bu işin otuz senedir içindeyim. yirmi bir senedir de e, halen hazırda fabrikanın makinesini toplatmaktayım. Bereket versin. O günden bugüne yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Devamlı yapıyoruz. Yine de yapmaya devam edeceğiz. E, tabii ki yani bunun her, her iş gibi bunun da bir zorluğu, kolaylığı var. Ta ki başlangıcından yedi metresine kadar geceli gündüzlü diyebiliriz. Bunun içinde bunu gözetleyerekten mahsulü yetiştirmeye çalışıyoruz. Ta ki teslim edilene kadar. İlk başlarken leç cinsinde bir otumuz vardı. Bir de peroskot cinsinde bir otumuz vardı. E, zamanla tabii ki e, şey, iklimler değiştikçe biz bunları değiştirmek zorunda kaldık.
Eğer biz bu şekilde bu işi yürütemezsek, ekonomik sürdürülebilirliğini sağlayamazsak, ekolojik sürdürülebilirliğini sağlamakta zorlanacağız ve bu artık ürün yetiştirmekten, bu noktadan uzaklaşılacak ve çeşitliliğin azalmasına, temel gıdaların sadece belli alanlarda, belli noktalarda kısıtlı bir şekilde üretilmesine yol açacak.
Tarım üretmezsek gelecekte tüketecek bir şey bulamayacağız. Bunun için benden sonra çocukların da devam etmesini isterim. Her gün gelir gezer benim arkamda. Ot mu hastalanmış, yaprakta ne var tek tek. Çocuk bu yedi yaşında. Yarın okuyamazsan okudun, bir iş bulamazsan bu toprak seni besler, aç bırakmaz. Sordum, yapar mısın sen bu işi diye. Baba dedi, ben senin notlarını okuyarak ben bu işe devam ederim dedi.
Biz bu uygulamaları yaptıktan sonra ben biraz daha geleceğe güvenle bakıyorum. Çocuklarıma benim arazim, bana atamdan babamdan kalan arazimi ben sürdürülebilir şekilde hani fazla deformasyona uğratmadan onlara mesela gönül rahatlığına bırakabileceğim diyerekten de o düşüncelere de sahip oluyorum. Daha ne isterim ki?
Şimdi Anadolu Efes gibi bu şekilde destek olunsa daha bilinçli olarak toplumda, çiftçiler de daha bilinçli olarak çiftçilik yapıp daha fazla gelir elde edebilirler.
Evet. Akıllı tarımla yapmış olduğumuz uygulamalar neticesinde kullandığımız arazilerimiz, topraklarımız, tarlalarımız daha uzun süreli çocuklarımıza falan rahatça gönül rahatlığında bırakabileceğiz diyerek de düşünüyorum yani. Bu akıllı tarım sistemlerini uyguladığımız müddetçe. Ama biz bunları uygulamazsak yani çocuklarımıza ileride bırakacağımız ta, e, arazilerimiz, tarlalarımız yani e, verim alamazlar. Veyahut da yapmaya kalktıkları vakitte yapamayacaklar bunlar yani.